Merhabalar Burcu ben, nasılsınız? Eylül ayı geldi çattı. Sizi bilmiyorum ama Eylül benim için hep ikinci bir e, yıl başlangıcıdır. E, yani altı yaşından otuz iki yaşına kadar e, öğrenci kalmayı başarabilmiş bir insan <laughs> olarak e, böyle olması da normal. Tabii son on yıldır da aynı zamanda üniversitede ders veriyorum. E, yine aynı şekilde Eylül'de yani olaylar başlıyor. Yani benim için e, okula dönüşle işe dönüş böyle e, iç içe geçmiş durumda. E, şimdi yine derslerim başlıyor Eylül ayında. Hem bir yandan heyecanlanıyorum, mutlu oluyorum. İşte kampüse dönüyoruz bir yandan vesaire, öğrencilerle hani bir arada olacağız. Hem de tabii yani çok daha fazla işim olacak. Derslere hazırlanmam gerekecek her hafta. Dolayısıyla yani edebiyatla olan mesaim de bundan muhakkak etkilenecektir. Ama olsun, önemli olan bağı yani bir şekilde devam ettirebilmek. YouTube'a ayırdığım mesai de bundan etkilenebilir ama bakacağız, göreceğiz. Her ritim kendi yolunu buluyor bir şekilde. Ee, bakalım e, bu ritim e, nasıl bir yol bulacak. Şimdi benim Eylül ayında okumayı planladığım bazı kitaplar var. Onlardan bahsedeyim. Yani dediğim gibi Eylül'ün ritmini şu andan çok öngöremiyorum ama hedef koymak güzeldir. Şöyle bir başlayalım. Şimdi öncelikle küçük bir günah çıkarmayla başlayalım. Elimde kitap olmadığı için bu ay katılamayacağım bir okuma grubundan bahsedeyim. Ahmet Hamdi Tanpınar okumaları. Aslında çok ilgiyle, severek, isteyerek katıldığım bir grup. Katılımcılarını da çok seviyorum. Tanpınar'ı da. Ama Eylül ayı kitabı olan Suat'ın Mektubu ben de var zannediyordum ya elektronik kitap olarak ya sesli kitap olarak ama yokmuş. Dolayısıyla katılamayacağım Eylül ayında ama şöyle düşündüm. Aydaki Kadın diye bir romanı var Tanpınar'ın. Yani kendi günlüklerinde falan da böyle çok hani heyecanla bahsediyormuş ama ömrü yetmemiş, bitirememiş. Yine de tam bir Tanpınar romanı olduğu söyleniyor. E, o Storytel'de vardı. E, dolayısıyla onlar Suat'ın mektubunu okurken Tanpınar grubu, ben de e, Aydaki Kadın'ı okuyayım diye düşündüm. Dolayısıyla ilk seçtiğim kitap Ahmet Hamdi Tanpınar'dan Aydaki Kadın. E, bunu Storytel'den dinleyeceğim. İkinci planlanan Eylül okuması Odysseia. Antik Yunan Okuyoruz grubunun kitabı. E, Ağustos'ta onlarla birlikte İlyada'yı okuduk. E, İlyada'dan bahsederiz zaten Ağustos okumaları muhabbetinde. E, bu onun devamı niteliğinde bir kitap ama sadece Odysseus karakterine odaklanıyor. Şimdi Troya Savaşı, e, Odysseus'un da katıldığı Troya Savaşı zaten on yıl sürmüştü savaşın kendisi. E, savaş bittikten sonra Odysseus kendi ülkesine e, dönmek üzere yola çıkıyor. E, o yolculuk da bir on yıl sürüyor. <laughs> Ve biz o yolculuğu okuyoruz burada. Yani savaş sonrasında Odysseus'un eve dönüş yolculuğunu okuyoruz. Zaten kehanette e, söylenmişti. E, eğer Troya Savaşı'na katılırsa Odysseus e, evine yirmi yıl sonra dönecekti. İşte biz burada e, Odysseus üzerinden o ikinci on yılı okuyoruz. E, dediğim gibi mitoloji benim için çok yani yabancı, çok yeni bir şey. E, ama keyif de aldım İlyada'dan. E, o yüzden bunu da merakla bekliyorum. İlyada benim için Ağustos ayının en değişik okumasıydı, en değişik deneyimiydi. E, muhtemelen Odysseus da aynı etkiyi yaratacaktır diye düşünüyorum. Şimdi geldik Ağustos'un ağır topuna.
Monte Cristo Kontu. <laughs> Ben bu e, tek cilt olan basıyı aldım. Çevirisi daha iyi diye duyduğum için, yoksa bana sorsanız iki cilt olarak okumak çok daha e, kolay e, olacaktır. Bu mesela asla taşınmaz yani. Direkt hani masada e, okunacak bir kitap. E, Allah'tan hepsini okumayacağız bu ay, sadece yani yarısını, hani ilk cildi ya da yarısını neyse. Bu galiba bin dört yüz sayfa tamamı. Evet, bin dört yüz otuz sayfa. Yani yedi yüz sayfa civarında okunacak bu ay. Ama şöyle olacak. Şimdi bu grup şöyle okuyor. Biz bunu Kevser ile birlikte okuyacağız. Onun kalın klasiklerden korkmuyorum oluşumuyla beraber. O grup şöyle okuyor. Yani belirli bir zamanda başlayıp, belirli bir günde başlayıp, belirli bir günde bitiriyorlar. Ve her gün okunması gereken bir sayfa sayısı oluyor. Eylül'ün ikinci yarısına başlayacak bu okuma. Ve işte ilk kısmı, ilk cildi ya da yarısı neyse, bu Eylül'ün ikinci yarısında bitecek. Diğer cilt ise Ekim'in ilk yarısında, yani ara vermeden okunacak ama Eylül ve Ekim ayına yayılmış olacak. Bence yani gayet güzel, iyi bir fikirdi. Bakalım <laughs> inşallah riayet edebilirim bu sefer. Anna Karenina'da azıcık edememiştim. Geç bitirmiştim böyle bir, bir hafta falan. <laughs> Belki de daha fazla, bilmiyorum. Vallahi ben bu kitabı <laughs> okumayı çok istiyorum. Kevser'le ve o grupla birlikte okumayı daha da çok istiyorum. Keyifli oluyor çünkü. E, ama dediğim gibi Eylül ayından birazcık korkuyorum. E, yani aslında şöyle, yani bu kitapla ilgili çok yaygın olarak söylenen bir şey var. Diyorlar ki yani o kadar akıcı ki yani nasıl bittiğini anlamıyorsun. Evet hani uzun vesaire ama yani inanılmaz böyle hani ecnebilerin page turner dedikleri var ya. Yani tam öyle diyorlar. E, ya bu tabii ki iyi bir haber ama yani ne kadar akıcı olursa olsun o zamanı hasretmen gerekiyor ki ilerleyebilesin. Yani belirli bir zaman istiyor yine günlük olarak. Ee, İnşallah o zamanı e, ben de bu kitaba aktarabilirim. E, Gerçekten istediğim, kendime katmak istediğim e, bir eser. E, Hatta Ezhel'in de bundan esinlendiğini söylüyorlar. Bilmiyorum ne kadar doğru. E, Bakalım göreceğiz <laughs> ne olacak bununla ilgili mesai. Planlanan bir diğer Eylül okuması Ian McEwan'dan Sahilde. Ian mcewan okuma grubu, işte kitapları nasıl olacak, ne olacak alışveriş videosunda bahsetmiştim ayrıntılı. altmışların İngiltere'sine götürüyor yazar bizi bir balayına. E, bu balayı çifti bir akşam yemeği yiyorlar ve anladığım kadarıyla kitabın ana atmosferi bu akşam yemeği. E, bu yemek sırasında işte ilişkilere, e, işte cinselliğe, evliliğe vesaire e, bakışları hakkında bir sohbet ediyorlar. Biz de bu sohbete eşlik ediyoruz. Ve bu balayı çiftinin taraflarının farklı sosyoekonomik sınıflardan geldiği ve geldikleri bu sınıfların bu bahsedilen kavramlara olan bakışlarını nasıl etkilediğini gördüğümüzü söylüyor. yüz elli iki sayfalık kısa bir Ian mcewan romanı ama etkileyici olacağını düşünüyorum. Merakla okumayı bekliyorum.
Eylül ayında okumayı planladığım ve son bahsetmek istediğim kitap da Hakan Günday'dan Piç. Bu kitabı bana hatırlatan Çağdaş Türk Edebiyatı Okuma Grubu. E, onların listesinde vardı. Onların listelerini çok seviyorum ve her ay katılamıyorum. Bu ay katılmak istedim. E, daha önce Hakan Günday'dan hiçbir şey okumadım. Yeraltı edebiyatı olarak geçtiğini biliyorum. E, yeraltı edebiyatı nedir diye sorsanız e, hiçbir şey söyleyemem. <laughs> Yani bir kitabın ne yeraltı edebiyatı eseri yapar bilmiyorum. Ancak işte kulaktan dolma birkaç tane örnek sayabilirim. İşte mesela Dövüş Kulübü vardı. Ondan sonra Hakan Günday. Şey ona mı giriyordu bilmiyorum. Fakat Müzeyyen bu derin bir tutku. Şey gibi Sokrates diyaloglarında diyaloğa girdiği kişiye mesela sorar işte erdem nedir ben bilmiyorum der. İşte karşısındaki der ki nasıl bilmiyorsun Sokrates, işte erkeklerin erdemi var, kadınların erdemi var, çocukların, yaşlıların, işte şunu bunu <laughs> böyle örnekler saymaya başlar. Sokrates'e der ki tamam da bunlar tanım değil ki <laughs> örnek. On, aynı onun gibi yani ben de yeraltı edebiyatı nedir bilmiyorum ama birkaç tane örnek sayabilirim isterseniz size. Ama gördüğünüz gibi örneklerden bir tanesini bu ay okumaya niyet ettim. Bakalım nasıl bir deneyim beni bekliyor. Bilmeden de sevebilecek miyim bakalım, görelim. <laughs> Planladığım kitaplar bunlardı. beş tane kitap saydım. Şimdi bu beş kitabın iki tanesini ben sesli kitap olarak dinleyeceğim. Onlar için zaten sorun olmayacaktır. Çünkü dediğim gibi dersler başlıyor. Amsterdam'a kampüse gidip geleceğim. <laughs> İstemediğim kadar sesli kitap dinleyecek vaktim olacak. Ee, okuyacağım kitaplar için de bakacağız işte, yani yetişirse yetişecek, yetişmezse e, öteki aydan <laughs> ömrümüz yeterse devam ederiz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Siz neler planladınız Eylül ayı için? Siz de heyecanlanıyor musunuz? Eylül'de böyle bir yeni yıl başlangıcı gibi geliyor mu? Yoksa e, siz o öğrencilik e, şeyini attınız mı üzerinizden? <laughs> Çok teşekkür ederim buralara uğradığınız için. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.